<laughs>
Hmm.
La.
Aa.
Bilerek dodge'da onu öldürsün. Birbirlerini öldürsünler. <laughs> Arkasına bakıp gidiyor.
Gidiyor gidiyor.
Uf. Jinwoo ayımsıları öldürdü ya.
Kafası.
Ayımsılar yazık oldu. Aa, onları da asker yapacak.
Kafası.
Çok hızlı başladı bölüm.
Wow.
Oha oha. Arise.
Of çok çok iyi.
İyi. Ayımsı ordusu.
Çok epik.
O.
Of şu tipe bak.
Çok iyi kanka. Yoş.
Evet delik.
Ha, şeyin kardeşi geldi, abisi ya da.
Delik.
では大体みっかが過ぎた頃でしょうか。
Adamın adını unuttum. Her neyse işte.
Ha.
Jinwoo dönüyordu aynen. <laughs> Bir saniye. Kimden mi? Rankı ne? Aynen rankı. Hmm. Tanışız. Tan
見てみたいというので連れてきました。
İnanmadı ya da inandı gibi duruyor. İnandı sanırım ya.
İnandı inandı. Aha.
Elle ver. <laughs> Sen kere sandım paşam.
Ee, öyle. Ben gibi sandım.
Aa. Bak. Oha, kurt adam oldu adam. A tier'dı bu sanırım. <laughs> İkisi de mi S? Oha.
Sanki mi? Oha.
Ben A diye hatırlıyordum bu adamı sanki.
Uuu.
Bence dövüşmemeleri lazım. En azından dövüşmeyecekler gibi mi? Bakalım. Oha, her yer parçalanacak. Bu diğer ekip mi? Sanırım aynen. Bu diğer ekip şu adamı sattı. Aa, ayımsılar ölmüş.
敵も出てこないと思ったら、まさか
<laughs> E sınıfı.
いや、そんな力があるはずない。
<laughs>
Sakin ol lan. Oğlum sakin ol lan.
Ha, buz biçiciler öldürdü zannediyor. Sanırım.
お二人が直前に力を抜いてくださったおかげで。
Oha.
Ana.
Aa, bu A olan, A olan buydu pardon. Tamam şimdi oldu.
彼のことは私自身が最
Aynen. Rankı düşüktü. Yeniden uyanmadı diyecek.
ソンハンターは E 級に間違いありません。実際にやったのは友人建設のボンボンだろうさ。
Hmm. Evet.
それならどうしてソンハンターを追うんですか。
Aynen. İkisini de öldürmek istiyor o zaman direkt. Her türlü.
人を殺すため
Aynen. Öyle öldürmek için öldürüyor. O da ikisini. Bunu da parçalayacak herhalde bu telefonda.
いいやつだ。
ソンハンターの凄さを一番よく知るのはこの私だ。彼は必ず生きて出てくる。
Aynen öyle. Salak bıraktı.
そしたら武器を買う金がなくなっちまってさ。
Oha, adamlar yemek yapıyor.
本当だって。
Ha, izliyor bu da.
弱いお前らの
Tipe bak, bak.
<laughs> Çıldırdı.
生き残ってんだよ。
Kudurdu.
防寒具に毛布、テントに食料まで。
Saldıracak bunlara. Jinwoo da bir parçala.
うちの攻撃隊は全員やられた。
Çünkü malsın kanka.
食料と装備がなかったせいでな。
He.
それは誰がそれを隠してたんだ。
Ayımsılarla saldırsın bu sefer.
ああ、そうか。お前は最初から知っていたんだな。
Hmm, o o tarafa geçmişti. Ha, bildiği için değil, anlamıştı.
共犯だ。三つ数えるまでに白状しろ。
Ni.
犯人。
San. Jinwoo ayım.
Oh.
Hadi Jinwoo.
Hadi bakalım.
Ayımsıları kullansın ne olur.
隠密解けって、オーラが強すぎて全然隠しき れてない。
Nasıl ya? Kimler var? Ha, buz elfleri.
Hmm.
Okey.
Evet.
Çok da fark edeceğiz. Geyik mi lan o? Bakalım.
本当にいる の
At.
Uuu, at.
だな。クズの中にも使えそうなのが。
<laughs>
まさか俺らのことをクズって。ああ。
Onun dilinde mi konuştu lan?
Evet lan.
お前、我 々の言葉が
Elfçe konuşuyor.
Aynen.
わかるのか。なんでわかるんだ。
Harbiden.
これもシステムの影響。言葉がわかるのなら話は早い。
Hmm.
この者が知らせてくれたのだ。人間の中にも強い者がいると。
Aynen. Onu gösteriyor.
お前と戦いたいと言っているから。
<laughs>
Hmm. <laughs> Ne diyordun kardeşim?
で、
Öyle miymiş?
へえ、面白い。
Ama niye hala o küçük bıçakta kaldı abi ya?
簡単には 倒せそうに。
Atı da kesti.
Yuu. Attı gitti ya.
ますます面白い。
Bunları da diriltecek büyük ihtimalle
ところ でお
Bunu
kullanmak için.
前、どう して
kesip atla beraber dirilse çok epik
Aynen.
人間でもないのに人間の中に混ざっているんだ。
olur.
İnsan değil mi?
は？どうやら自分が何者か分か っ ていないようだ。
İnsan değil mi?
我々には声が聞こえる。
Ha, insan değil o zaman, onu öldürmeni söylemiyor.
人 間 の声だ。だが、お前に対してはそれが聞こえない。
Aa.
俺に対してだけ声が聞こえないの。
İlginç.
戦う必要などない。効率的 に行こうでは ないか。
İnsanları ver bana diyecek. O da elinize vereceğim diyecekler.
地にいる人間どもを渡せ。
Aynen.
<laughs>
そうすればお前に手出ししない。
Ha, babayı verecek elinize şimdi.
お前と争うんだ。我々は、後ろにいる人間どもを
Aa,
Ne?
そうすれば、お前には手出ししない。
sanki bunlar video şey gibi. Sistemin şeyi mi acaba bu?
なんだ今の。
Glitchlendi böyle bir.
Kim olduğunu söyleyecek de sistem glitchledi onu bence.
ことない。
Aynen. Olabilir o da.
数では圧倒的に
Bunlar da çağrılmış olabilir belki bak. Birinin çağırdığı bir şey de olabilir bunlar.
どっちが？
Oo.
Sayı üstünde bizde <laughs> ayımsılar geliyor. Kutu ayımsıları.
何これ。
怪物だ！怪物が現れた！
まさかこれも
Aynen.
Bro.
あなたが。
Necromancer olduğu için.
悪あがきしやがって。
悪あがき。果たしてそうだろうか。
Sesi de değişmiş sanki. Bu arada şimdi fark ettim. Sezon birdeki sesi de çok daha havalı.
E, aynen evet.
Aa, Igris de gelecek.
İblis sonradan direkt şeye gider bence boss'a. Herkes burada böyle.
<laughs> O kim nereye gitti?
<laughs>
Kim miydi o adamın adı? Oha, ok havada yakaladı.
Oğlum, oha.
バカにしてきただけあるな。
Neden?
不滅といえど、再生には魔力を消費する。
Evet.
俺の魔力量では長くは持たない。
Tamam. Onlar da mı diriliyor anlamadım ki.
どう見ても俺より強い。
Ondan... Aha.
Ben İblis için de öyle diyordum. Sonra eline al.
Aa, Igris ama kanka silahını bıraktığı için öyle oldu.
イグリットと一緒に立ち向かっても厳しそうだ。
Enten.
もっと強い戦力が必要だ。
我が名はバルカ。
X-Rich. Barka.
お前の名は何だ？
孫仁。
Jinwoo-san diyor bak, Son Jin tarzı bir şey dedi yanlış duymadıysam. Aha. Teleportation Jutsu.
Ah be.
Bu kadar güçlü olacağını düşünmüyordum. Jinwoo bile zorlar dedi.
久 しぶりに闘争心に火がついた。
Oha. Aa şey büyücüler şey meteor çağırdı. Okey okey şimdi anladım.
最後の。
Berserk'teki adama da benziyor bu. Ona mı saldıracaksın? Cidden.
お前の兵士はこの程度か！
Seni öldürecek yanlışlıkla yani yanlışlıkla.
Aa.
人間にも見捨てられたか！
Bilerek dodge'da onu öldürsün. Birbirlerini öldürsünler. Aa, arkadaki çok umurumda değil. Ay, onu öldürecek. <laughs> Ne oldu lan ona?
O ne?
Birleşti mi şeyle? Niye geri geldi? <laughs> Ha, kar fırtınası attı Igris oraya, okey. <laughs>
Aa, onu çağıracak. Bak şimdi.
Nasıl yani? Anlayamadım. Bu sefer anlamadım. Bunu da mı orduya dahil edecek diyorsun?
起きろ。
Evet, evet.
Oha.
Uf.
Ha, bunun gücü fazlaydı çünkü. Okey.
Uf.
Şimdi oldu. Oha. Onun gücü o kadar fazla olduğunu bilmiyordum.
İyi.
A tier falan diye hatırlıyorum ben bu. Yoruma yazın arkadaşlar.
アイアン。お前は今日からアイアンだ。
<laughs> Demir. Aa, itaat etmek zorunda. İstemiyor şu an ama.
面白いじゃないか。
Ben birbirlerini öldürecek diye düşünmüştüm. Bu daha iyi oldu.
動きが鈍すぎるのではない。
<laughs> Jinwoo da var orada. Ayımsılar paramparça diyor.
私がハンターに慣れてるわけ。
<laughs>
こいつ一人では物足りん。そこの騎士と貴様もかかってこい。
Üçü birden gelsin. Şövalyenle birlikte. Kanka bunu da alacak o büyük ihtimalle. Kesip yani. Gebersen bile tekrar çağırabiliyor ki. Fark edecek mi?
Yani.
Sadece mana iksiri içmesi gerek.
Oo.
この状況で急所を避けるとは。
Haha.
Engellemiş mi? O dodge'lamış yine de.
私を甘く見 す
Ölümcül yerden.
Ölümcül değil ya.
ぎなのではないか。確かにお前は強い。お前を
Hmm. Hepsini kontrol edemiyor mu aynı anda ama?
武器を捨てるとは愚かな。
Kontrol edebiliyor ki şey gibi, Thor gibi bence. Aynen öyle. O ona bakıyorken diğer yerden saplayacak.
Yo. Çok iyi ya.
Oo, paramparça edecek sıktırıp. O da olur. Yakacak. Buz elfi ya. Aa, görünmez geldi.
決着がついた。
Be.
Onu unuttum bak ben. Zehirli ki o. Zehir de var onda.
Yani.
<laughs> Arkasına bakıp gidiyor.
Yürüyor gidiyor.
Uf. Ama hala ölmedi bence. Öl bilmiyorum.
言ったはずだ。着がついたと。
Öldürdü herhalde.
はあ、どうにか倒せたか。
Notification'lar geldi.
<chuckles>
おい、もういいって。ほどほどにしろ。
E onu da kaldırsaydı ya.
<chuckles> Tiplere bak.
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Bilmiyorum ya, hala bitmemiş gibi hissediyorum kanka.
ゲートの外に。
A, bitirdiler.
Ha, portal açıldı, tamam bitti bitti. Hala bilmiyorum. Onlar gelince kaldıracak ama herhalde.
Oh!
O bir haftadır oralar, zaman farklı işliyor.
我々がここ朝まで待ってみます。
Şimdi bunlar dışarı çıkınca ne cevap verecek acaba?
人が、人が出てきます。
<laughs> Jinwoo paramparça etti ortalığı diyecek herhalde. Avcı kim zannediyor?
ってくれると思っていた。
Aa.
Hı.
<laughs>
ソンハンター、
Bunlar şimdi seviniyor.
私の読み通りだ。
Kaldırıp kaldırmadığını göstermedi ama hala. Arkasına döndü.
ゲートが消えた。
Ama gözü de mavi şey oldu, kaldırmıştır belki.
キ ムが取ってきたのは下級ハンターだけ。
<laughs> Düşük sınıf.
お待ちください。少しお聞きしたいことがあります。
Bunu da döver bence ben şu an.
今日はもう疲れました。話ならギルドの方に聞いてください。
Aynen. <laughs> Sinirlendim. Evet. Çok tak.
我々は今回、ろくめいものギルド員が行方不明 なのです。
Çok taş.
責任者としていくつかお話を聞かねばなりま
Hı.
Yani.
せん。
残りの二人を助けたのは俺です。
<laughs>
責任者なら先に礼を言うべきじゃないんです。
Gigachat.
Hımm.
失礼しました。おっしゃる通りですね。
İlginç. Ben hala kızgın kalır diye düşünüyordum.
アン課長、何としても彼を我々のギルドに連れて きてください。
Aa, beyaz kaplan avcısına gelecek.
はい。
Ha, kaldırıp kaldırmadığını göstermediği için bence bir şeyler var orada.
こっちではまだ一日も過ぎてなかったな。
Nasıl bir haftadır orada değiller miydi?
結局めぼしい報酬 はこれだけだった。
Aa, aldı şeyini. Buz şeyini.
あいつは能力値に差がありすぎたせいか。
Buz hançeri. Hı. Kaldıramıyor sanki.
A, denedi.
Üç defa deneyebiliyordu.
さんかいで抽出できなか
Bilemedi, evet.
Aynen.
った。いや、
Hmm. Yani erkekleri kurtardı. Ha, bir de
Ama Iron'ı nasıl tekte aldı?
これでさん かい。
diğerlerine göre daha kolaydı insan olduğu için bence. O yüzden. Bilmiyorum. K-pop star gibi olmuş kanka. <laughs> Zaten ma-
<chuckles>
そうで き
manga olmadığı için işte.
A, bak hangisi?
たの。
はい、さあ行きましょう。
<chuckles>
Roma şövalyelerin giydiği şeye benziyor kaskı.
途中で一人ピックアップするから。
Kızı alacaklar herhalde. Aynen.
おはようございます、隊長。
Taichi.
わざわざすいません、ジヌ君。
Yürüyor gibi kanka <laughs> sanki.
Ama yürüyor.
あの後少しは寝れた。
一睡もできませんでした。
まあ、家に着いたのは
Başta abi diyordu bir de.
朝帰り一睡も。
ですね。
Abi deme lazım olur.
<laughs>
Tipe bak.
着いた。
Yo.
ん？
Aa, abi diyor bak hala.
アンさんは未成年です。
早く行って片付けるぞ。
はい、ジヌ君。
はい。
Bu da ikinci outro herhalde yine. Bu bölüm bayağı yine iyiydi ya. Bayağı komikti o buz şeyi. Neyi? Bu buz elfi bayağı güçlüydü. Ben o kadar güçlü olmasını beklemiyordum bu arada. Diğer ordudaki diğer elfi paramparça ettiği gibi tek de alır diye düşündüm.
Ben de.
Barka mıydı adı? Barça mı? Nasıl okunuyor işte? Öyle bir şey.
Barka.
Barka sanırım. Başka ne diyecektim? Ayımsılar çok iyiydi kanka. Ayımsıları da büyük şey, o kimdi bir de çocuğu da öldürdü. Ben onu ikisini birbirine öldürtür diye düşünüyordum. Direkt onu şey olarak aldı. Gölge ordusunu almayı seçti. İlginç bir tercih. Hiç bunu tahmin edemedim kanka. Sen bildin orada onu da. O benim hiç aklıma gelmedi.
Ben ben çok net anladım o. Oradan işte ikisi girdaba girdi. Sonra bir anda büyük bir işte gölge ordusu dev çıktı. Ben ilk başta acaba Jinwoo mu transform oldu sandım.
Ama ben öyle bir şey zannettim ben de.
Zaten böyle bir skill yok. Mümkün olamazdı yani öyle bir skill.
Dedim kanka belki hani başka birinden aldığı bir skill tarzı bir şey mi? Biz mi bir şey kaçırdık diye düşündüm.
Ama çok epikti gerçekten, bayıldım ben.
Bir de şeyi düşündüm kanka. O aldığı kocaman olan baltalı olan itaat etmeyebilir diye düşündüm de sonra tabii Jinwoo çok güçlü olduğu için her türlü itaat ettirirdi herhalde yani.
Hem zaten ettirdi. Sonunda da şey ama o hani rage'ini kontrol edemeyişinde bence bir ileride bir şey olacak ondan dolayı bence.
Saldı yine. Hmm, olabilir.
Hani Hulk gibi ça- şey yapıyor ya, her tarafa vuruyor, kırıyor.
Vuruyordu paramparça ediyordu.
Smash. Hulk smash.
Bir de bıçağı ha- hançeri çok küçük, hala onu kullanıyor bilmiyorum. Bir de zehirli kullanmadı.
Hançer evet.
Zehrini kullanmadı yılanın. Yılanın zehrini kullansa.
Hançer'i keşke değiştirse, şey gibi yapsa. Igris gibi yapsa.
Ha, ya da Ichigo'nun kılıcı gibi kocaman. Ichigo'nun. O e, elfler bir glitchlendi birincisi. İkincisi elflerin dilini konuştu. Yine bu da bir şeyler olabilir.
Elflerin dili sistem sayesinde elflerin dilini anlayabiliyormuş ama bence sistemin yaptığı başka bir abuk subuk bir şey var. Çünkü Barka kim olduğunu, hani gerçekten ne olduğunu söyleyecekken glitch oldu böyle.
Aynen. Glitchlendi biraz böyle beş saniye ileri gitti.
Sanki sistem,
Baştan bir daha anlattı.
evet. Sistem onun hani açığa çıkmasını istemediği gibi.
İlginç. Video beğenip kanala abone olarak arkadaşlar bana destek olabilirsiniz. Görmek istediğiniz anime varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca bu reaksiyonları canlı görmek istiyorsanız aşağıda bırakacağım Kick kanalıma gelebilirsiniz. Hemen her gün yayın oluyor. O zaman görüşmek üzere. Icarus kaçar.